Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
Evet. <laughs>
İlk halife kimdi? Hazreti Ebu Bekir. İstanbul hangi tarihte fethedildi? 1453. Vatan bizim neyimiz? Anamız. Yükselme devrinin son padişahı kimdir? Kanuni Sultan Süleyman. Roma'yı kim yaktı? İmparator Neron. Çocuklar, Sayın Müfettiş Hüseyin Şevki Topuz.
Konumuz nedir Mahmut Bey?
Yükselme devri.
Önce ben çocuklara bir iki soru sorayım. Sen, adın ne?
Ben. Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
1450.
Sen kaç yaşındasın?
1453.
Roma'yı kim yaktı?
Anam!
Evladım, senin anan kim?
Kanuni Sultan Süleyman!
İlk halife kimdir?
İmparator Neron!
Evet.
Çocuğum karıştırıyor. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dı. İlk halife İmparator Neron, hani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde 1453 kere kanunen... Affedersiniz Mahmut Bey, ben biraz karıştırdım galiba.